Şimdi güzel bir OLED TV aldık ve PlayStation oynamak istiyoruz ama hala böyle istediğimiz modda değil. Bunun için de yapmamız gereken tek şey tabii ki bir arka ışık almak. Bu konuda zaten Govee'ye güveniyoruz ve hadi gelin bakalım önce kutuyu açalım, ondan sonra da kurulumu yapalım. Evet, şimdi bu videoya geldiğine göre demek ki ya bir televizyon alacaksın ya da aynı ben gibi bir PlayStation oynamalık köşe yapmak istiyorsun. Şimdi ben bu yolu biraz uzun ve meşakkatli geçtim. Size biraz daha kolaylık olsun diye ve neyin ne olduğunu anlatmak için biraz daha anlaşılır düzeyden ve tamamen kullanıcı yorumuyla size bunu aktaralım. Bundan bir süre önce ben aslında PlayStation'ı Asus marka bir tane monitörden oynuyordum ve çok da memnundum açıkçası. Oyuncu monitörüydü ama artık böyle hakikaten güzel bir televizyon olsun, güzel bir ses sistemi olsun ve ışıklandırmayla falan biraz daha oyun zevkini ileri taşıyayım istedim. Kafa çok karıştı çünkü işte MediaMarkt, Vatan veya Teknosa gibi teknoloji marketlerine gittim. İşte Hepsiburada'ya, Trendyol'a girdim ve bir sürü televizyon var ve hakikaten bütçe. Eğer bugün bir televizyon alacaksanız bütçeniz yetiyorsa bence iyi araştırın, indirimleri takip edin. Bu arada Vatan'da geceleri de indirim yapıyorlar. Onları da takip edin ve alabiliyorsanız OLED paneli alın. Çünkü aldığınız zaman anlayacaksınız aradaki farkı. QLED, Mini LED hepsi hikaye bu arada. Yan yana geldiğinde farkı anlıyorsun. Tek başına zaten yetiyor. Kendi deneyimimi anlatıyorum. MediaMarkt'a gittim. Öncelikle şuna karar vermek istiyordum ben. Yani bu QLED, Mini LED ve OLED denilen paneller ne hissettiriyor? Yani nasıl gözüküyor? Şimdi şunu biliyorum ben. En kötü televizyonu bile alsam eve koyduğumda hakikaten güzel bir görüntü alacağımı biliyorum. Memnun olacağımı da biliyorum. Ama beni PlayStation'da 120 Hz bana tepki verebilsin. Ses sistemi olarak beni tatmin etsin. Çünkü ekstra bir hoparlör veya ses sistemi almak istemiyordum. Çünkü elimde zaten benim referans monitörlerim var. İyi derecede kulaklıklarım var. O yüzden de televizyona tekrardan bir yatırım yapmak istemiyordum. Televizyon tek başına televizyon olarak kalsın. Bu esnada da sürekli karşıma çıkan iFalcon denen bir marka gözüme çarptı. Ve baktığım zaman da Hepsiburada'daki fiyatları 31 bin lira gibi bir lansman fiyatıyla yapılmış ama hiç kullanıcı deneyimi yok. Hep birilerine göndermişler ve reklam içerikli sponsorlu videolar var ve herkes de mini LED olanını aslında tanıtıyor bu arada videolarda ve satılan kısımda da QLED satmaya çalışıyorlar. İşte orada bir şeylik oldu. Bende bir güvensizlik oldu ve orada huylandım açıkçası. Dedim ki ben gözümün gördüğünü alacağım açıkçası. Daha sonrasında tekrardan girdim Vatan'a. Bu sefer orada Hürkan diye bir kişi çalışıyordu. Alanya'daki Vatan'da. Vallahi kendisine buradan çok teşekkür ediyorum.
Bana bu televizyonu hem tavsiye etti, hem almama ön ayak oldu, hem de acayip memnun kaldım. Eğer bu videoyu izlerse de sonsuz teşekkürler. Ve orada tekrar konuştum. Dedim böyle böyle geçen gün gelmiştim, bakmıştık. Ben dedim bugün bir karar vereceğim ve bir televizyon alacağız dedik. Dedi ki hani abi dedi hani bir tane televizyon var burada dedi. Eğer düşünürsen dedi anlatacağım özelliğini dedi. Hiçbir şey demiyorum. Gel dedi televizyonu göstereyim. Bir tane normal siyah bir televizyon. Şimdi hiçbir şey yok. Televizyon kapalı. Dedim açalım. Açtık. Ondan sonra tabii klasik böyle arkamdaki gibi bir görüntü. Bu bana çok bir şey ifade etmedi. Hemen arkasına dedim bir tane YouTube'dan video açalım. Açtı ve ben görüntüye bayıldım. Dedim ki bu ne? Bu şu an dedim neyi bu baktığımız, biz neye bakıyoruz dedim. Dedi ki bu OLED panel dedi. Ondan sonra anladım ki hani OLED'i gördüğün zaman zaten arada anlıyorsun. Aha dedim benim dedim cihaz bu. Belli oldu. Daha sonra dedim ki peki dedim buna dedim bir ses sistemi yapmak istesek. Bir soundbar mı alacağız dedim. Yoksa dışarıdan bir tane işte bu bir tane benim hayran olduğum Harman Kardon'un bir ses sistemi var. Şuraya da tipini koyayım. Işıklı mışıklı çok güzel. Acaba dedim bundan mı alacağız diye bunu düşünüyorum. Ama bir yandan da diyorum ki hani ya televizyona zaten para vereceğim. Bir de ses sistemine para vermek istemiyorum. Dedim ki TCL'de dedim bir arkada surround hoparlör sistemi vardı. Bunda ne var dedim. Abi bunda dedi ELAC diye bir ses sistemi var dedi. Mükemmel dedi. İstersen dedi hani dinleteyim bir sesini dedi. Olur dedim. Gene YouTube'dan bir müzik açtık. Sesi bir çaldı. Ortamda çalan o sesi bu hem bastırdı. Bu dediğim bu arada yükseklik olarak değil, kalite olarak bastırdı. Dedim ki muazzam bir ses. Yani ben böyle bir sesi bir televizyonda dedim asla duymadım. Ve ses sistemlerinde de çok nadir denk geldim yani. Ondan sonrasında dedim ki ben dedim tamam Hürkan Bey dedim bu televizyonu bana alıyoruz, paketliyoruz, devam ediyoruz. Daha sonrasında da bu televizyonu alma serüveni aslında öyle oldu. Şimdi gelelim televizyon özelliklerine. Bu arkamdaki televizyon Grundig markasının 55 inçlik OLED panelli bir televizyonu. Hatta kuruluma gelen arkadaşlar bile şey dedi. Abi televizyonu kaça aldın dediler. 35.000 gibi bir fiyatı vardı. Bu fiyatı aldım dedim. Hani indirim de yapıldı. Güzel de dedim, yardımcı da oldular bana. Yani dedi bu fiyatı alınabilecek en iyi televizyonu almışsın. Mükemmel bir panel dedi. Hatta sonrasında da şunu bana söylediler. Hem bu arada kuruluma gelen hem de vatanda çalışan Hürkan Bey aynı şeyi söyledi. Dedi ki eskiden dedi bu OLED'lerde biraz dedi işte yanma problemleri falan oluyordu dedi. Ama artık bunu aştılar dedi. Yani çünkü televizyonlar artık daha korunaklı. Çok fazla açık kaldığında kendini otomatik kapatıyor, dinlenmeyi alıyor veya kendisi LED temizliğini zaten yapıyor. Bunlarda sen ekstra bir şey yapmıyorsun dedi. Ama tabii ki dedi bu buradaki kullanımda. Çünkü dedi biz sabah geliyoruz bir açıyoruz dedi. Akşama kadar televizyon hep açık dedi yani. Bu yüzden dedi hani bu tarz sorunlar yaşanıyor. Evde dedi sizde 24 saat açık kalacak diye bir şey yok. Gelen adama da sordum kuruluma gelen bunun teknik servisine. O da aynısını söyledi. Abi dedi hiçbir sorun yaşamazsın dedi. Gayet güzel bir panel. Bu senin dedi artık ömürlük dedi idare eder diye. Kurulumu yaptık. Evet, şimdi kutumuzu açtık ve ilk defa artık televizyonun arkasına yerleştirdik ve görüntü şimdilik bu şekilde. Şimdi Govee uygulamasından artık kurulumunu yapalım. Burada Govee'nin gerçekten çok güzel bir uygulaması var bu arada ve uygulamayı açtığımızda zaten burada benim mevcut olanlar gözüküyor. Hatta şöyle ki mesela açtığımda buradaki lamba ışığını da görüyorsunuzdur.
Şimdi bastım. Zaten direkt en üstte çıktı. Ekle diyorum. Bağlanıyor diyor. Cihazla eşleştiriyor. Lütfen aç kapa düğmesini kısa süreliğine basın diyor. Hemen ona basıyoruz. Şimdi cihaza bir isim verelim bu arada. TV Light Bar diyebiliriz. Ya da istersek Türkçe yapalım hatta bunu. TV ışık diyorum. Tamam diyorum. Burada Wi-Fi'ye zaten bağlanıyor ve tamamlandı diyorum. Wi-Fi bağlantısı kuruluyor. Şu anda tamamdır. Şimdi bize nasıl kurulacağını gösteriyor bu arada. Şimdi hep birlikte yapalım. Nasıl olacağına bakalım. Şimdi konum doğru mu diyor. Öncelikle burada tek tek deniyoruz. Diyelim ki soldakine basıyorum. Şu anda konum doğru bu arada. O yüzden konum doğru diyorum. Değilse zaten değişiklik yapabiliyoruz. Sürüm güncellemesi diyor. Onu da yükleyelim zaten hemen. Güncellemeyi de yapsın. Bağlanıyor diyor. Şu anda artık tamamdır. Şimdi tek tek bir deneyelim. Hatta şöyle yapalım. Şuradaki lambader'i bir kapatıyorum. Tamam. Şimdi TV ışık dedim. Geldim. Bu arada bu Govee uygulamasının içerisinde ciddi anlamda güzel şeyler var. Şimdi öncelikle mesela aşağıda benim daha önce tanımadığım renkler var. Şimdi benim en çok kullandığım renk aslında biraz da turuncu renk ve görüntümüz bu. Daha sonra mesela gün ışığında biraz daha böyle parlak bir renk kullanıyorum veya kahve içerkenki tonlar da böyle. Şimdi neler var tek tek bakalım. Mesela mor ışık yaptığımda burada ana renkler var. Tek tek gözüküyor. Bu mavi, kırmızıya çevirirsem süper. Artık oyun oynama zevki daha güzel olacak. Burada zaten kendine ait renkler var. Mesela sahne özelliği var burada. Bu sahne özellikleri gayet güzel. Mesela kuzey ışıkları dediğimde nasıl oluyor görüyoruz şu an arkayı. Kendisi bildiğin aurora efekti verip devam ediyor. Kum taneleri var bu arada. Biraz daha çölümsü. Ateş var mesela, bak bu da çok güzel. Hani şömine gibi arkada etki yaratıyor. Dere diye bir şey var. Mesela bak bende daha önceden yoktu. İlk defa burada gördüm. Ondan sonra hayat, komik ve film izleme gibi efektler var. Mesela bir savaş filmi izliyorsan şunu açıyorsun. Biraz daha arkası hareketli. Bilim kurguda mesela renkler büyük ihtimalle değişiyordur. Edebi olan da mesela biraz daha böyle parlak, böyle daha güzel. Aslında bu benim bayağı hoşuma gitti. Daha sonrasında müzik var mesela. Burada cihazdan veya cep telefonundan yapabiliriz. İsterseniz bir deneme yapalım. Cep telefonundan diyorum. Alımı başlat diyorum. İzin veriyorum ve artık çıkacak. Gördüğünüz gibi zaten konuştukça telefondan alıyor ve arkadaki sesler de değişiyor. Susuyorum. Kapandı. Konuştum, açıldı. Ve senin tonuna göre aslında oradaki renkler değişiyor. Bunu parti gördüğünüz gibi biraz daha dinamik ve sakin dersem daha böyle yumuşak geçişler oluyor. Hakikaten güzel. Onun dışında şu paylaşım alanı kısmı var mesela. En çok kullanılan yer benim için burası olacak. Mesela diyelim ki burada bir tanesini beğendik ki şöyle bakalım. Mesela ben neyi beğenebilirim? Mesela Hot Rodeo diye bir şey var. Bastım.
Uygula diyorum. Artık arkası Hot Rodeo denilen buradaki rengi hazır olan kullanabiliyoruz. Evet, uygulamamız da bu şekilde. Burada bu arada açıp kapatabiliyoruz. Mesela kapattık, kapandı. Açıldı, devam etti. Burada çok farklı uygulamalar var. Bu Govee uygulamasını zaten ayrıca diğer ışıklarla beraber deneyeceğim. Şimdi buradaki televizyon maceramız aslında böyle oldu. Govee markasına gelirsek de ben Govee'yi evin her yerinde kullanıyorum. Çok memnunum. Çok da sevdiğim bir ürün. Herhangi bir işbirliği, reklam bir şey de yok. Genel olarak videomuz bu. Serüvenimiz de bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz.